Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu nezaket ziyaretlerinde bulundu. Federasyon Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, önceki dönem Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar ve Orsiyad Başkanı Rüşat Aydoğan'ı ziyaret etti.
Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu nezaket ziyaretlerinde bulundu. Federasyon Başkanı Cengiz Keskin ve yönetimi Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i ziyaret etti. Dernek faaliyetleri ve projeleri konuşularak hediyeler takdim edildi. Federasyon Başkanı Cengiz Keskin ve Perinçek ziyaretin ardından açıklamalarda bulundu.
Çok mutluyum çünkü Ordu bizim Anadolu'muzun ve Karadeniz kıyısının buluştuğu yer. Bütün geleneklerimiz, göreneklerimiz, erdemlerimizin yeşerdiği devamlı insan kaynaklarımızda o erdemlerimizi e, üreten, sergileyen ilimizdir. O bakımdan çok e, duygulandım. Ünyelilerle beraber olmaktan çok mutluyum. Ayrıca Ordu'nun damadı olarak da ayrıca iftihar ediyorum.
Öncelikle Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek Beyefendi ve İl Başkanı Sayın Cem Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz Ünyeler adına. Bizleri kabul ettiler. Biz bu ziyaretten çok mutlu olduk.
Estağfurullah.
Doğu Bey'in fikirlerinden faydalandık ve bundan sonraki Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonumuzun bir konu bir konuk programına da kendisini davet ederek geçmişten bugüne kadar hem e, siyasi yaşamı hem bir başarı öyküsünü de e, Ünyelere dinletmek isteriz. Kendisi Ordu'nun damadı olarak da ayrıca bizim için ayrı bir yeri var.
Sağ olun.
E, Ünyeler gecemize de e, şimdiden buradan kendilerini davet ettik. Hem e, çok kıymetli eşleri Şule Hanım'ı hem kendisini e, o programda e, birlikte olacağız.
Çok güzel.
Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu önceki dönem Beşiktaş Belediye Başkanı Ordulu Murat Hazinedar'a da ziyarette bulundu. Pandemi sürecinde duran bir süreç yaşayan federasyon, bundan sonra yapacakları programı ve Ünye'ye dair hayata geçirilecek projeleri olduğunu dile getirdi.
Tabii Ordu'nun en önemli, en büyük ilçesi Ünye ve Ünye'nin e, uzun yıllardır birlikte çalıştığımız bir federasyonu e, var. O federasyonun yeniden canlanıyor olması, yeniden eski kimliğiyle ortaya çıkması fevkalade önemli. Hiç kimse, hiç kimseye ayrım yapmadan toplumun bütün de ordunun bütün değerlerine, bütün kimliklerine ve bütün e, görüşlerine saygılı, İstanbul'da Orduluları temsil edecek e, önemli bir adım atıyorlar.
Ciddi bir geçmişimiz var. Ben onun e, ve ekibinin çok başarılı olacağına inanıyorum. Federasyona, e, yeni federasyona başarılar diliyorum.
Hem dernekçilik adına hem Ünye'nin güzelliği ve büyüklüğü adına sarf ettiği sözlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz dernekçiliğe, sivil toplum hareketine ilk başladığımızda bundan tam on beş sene önce yine Murat Hazinedar Beyefendi'yi kapısını çalmıştık. Yine beraberce bu işleri başlatmıştık. Bugün de biz e, Ünye Sivil Toplum Kuruluşları'nın Federasyonu'nu resmi olarak kurduktan sonra yine ilk geldiğimiz, çalacağımız kapı bu kapı oldu. Sağ olsun hiç tereddüt etmeden bizi kabul etti. Bundan sonraki e, sivil toplum hareketinde e, daha başarılı işler yapacağız.
Federasyon ayrıca Ordu Siyat Başkanı Rüşat Aydoğan'ı da ziyaret etti. Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu'nun ziyaretleri devam edeceği belirtildi.